Beşiktaş camiası için son günlerde nefesler tutulmuş durumda desek yeridir. Hani derler ya, önce bir temel sağlam olsun sonra üstüne katları çıkarız diye, işte tam da o hesap siyah beyazlı kulüp için 22 Haziran Pazar günü tarihi bir dönemeçti. Daha önce çoğunluk sağlanamadığı için ertelenen olağanüstü genel kurul bu kez İstanbul Kongre Merkezi Harbiye Auditorium'unda artık kim varsa onunla denilerek toplandı. Peki gündemde ne vardı? Aslında kulübün geleceğini şekillendirecek çok kritik maddeler. Kulübe ait o değerli taşınmazlarla ilgili projeler, BJK Plaza'nın geleceği, borsadaki halka açıklık oranı, yepyeni gayrimenkul yatırımları ve mevcut kira sözleşmelerinin uzatılması. Kısacası yönetim kurulu bu konularda hadi bakalım bize bir yetki verin de kulübün önünü açalım diyordu. Bu kararlar kulübün mali yapısını düzeltmek ve gelecekteki transfer bütçesini, hareket alanını doğrudan etkileyecek adımlar olması açısından hayati önem taşıyordu. Bu mali düzenlemeler ve gelecek planları konuşulurken bir yandan da takımda yaprak dökümü yaşanması an meselesi gibi duruyor. Mesela adı Beşiktaş'ta sıkça anılan ama yüksek maliyeti nedeniyle bir türlü tam olarak bizimdir denilemeyen Ciro Immobile. İtalyan golcü adeta benimle anlaşacaksanız tek bir şartım var. 6 milyon euroluk alacağımı verin, ilk uçakla Bologna'ya imzayı atmaya gideyim diyor. Beşiktaş yönetimi ise bu konuda biraz ağırdan alıyor gibi, zira Immobile'nin İtalya'ya döneceğine neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Gerçi adam da geçen sezon Süper Lig'de 30 maçta 15 gol 4 asistle oynamış, hakkını yemeyelim. Sadece Immobile değil, takımın bir diğer parlayan yıldızı Rafa Silva'nın da bavulları kapıda bekliyor olabilir. Sezon başında Benfica'dan bedelsiz gelip 49 maçta 18 gol 12 asistle adeta döktüren Portekizli usta Suudi Arabistan kulüplerinin radarına girmiş durumda. Kendisi de bu tekliflere pek bir sıcak bakıyormuş. Beşiktaş yönetimi de eğer masaya iyi bir para konulursa neden olmasın modunda. Anlayacağınız Rafa Silva için de Arabistan yolu görünebilir. Orta sahada da sular bir türlü durulmuyor. Mesela Joao Mario. Geçen yaz Benfica'dan 2 milyon euroya gelen ve 37 maçta 7 gol 3 asist yapan Portekizli için de Arap Yarımadası'ndan, özellikle Suudi Arabistan'dan 2-3 takımın pusuda beklediği konuşuluyor. Yönetim uygun bir teklif gelirse Mario ile de yolları ayırmaya hazır. Zaten Onur Bulut da Başakşehir ile 2 yıllık sözleşme imzalayarak takımdan ayrıldı bile. Bir de Al-Musrati meselesi var ki tam bir yılan hikayesine döndü. Braga'dan 11 milyon euro gibi ciddi bir bedelle alınıp beklentileri karşılayamayınca Monaco'ya kiralanan Libyalı orta saha Beşiktaş'a geri döndü ama geleceği hala belirsiz. Suudi Arabistan'dan ilgi olduğu söylense de henüz masada resmi bir teklif yok. Beşiktaş onu bonservisiyle göndermek istiyor ama kiralık formülü de seçenekler arasında. Süper Lig'den de talipleri varmış, bakalım ne olacak. Defansta ise Tayyip Talha Sanuç için Kasımpaşa'dan bir kiralama teklifi gelmiş ama Beşiktaş bunu reddetmiş. Sebebi de Kasımpaşa'nın maaşının bir kısmını siz ödeyin demesi. Başkan Serdal Adalı'nın tavrı net. Maaşının tamamını Kasımpaşa karşılarsa o zaman konuşuruz. 2022'de Adana Demirspor'dan 1,5 milyon euroya alınan Talha sakatlıklar yüzünden çok maç kaçırmıştı. Geçen sezon 19 maçta forma giyip gol ya da asist üretemezken 2 sarı, 3 de kırmızı kart görmüştü. Başka kulüplerin de ilgilendiği söyleniyor, bekleyip göreceğiz. Peki gidenlerin yeri nasıl dolacak? İşte burada da heyecan verici gelişmeler var. Özellikle teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in onay verdiği isimler ön plana çıkıyor. Mesela orta sahayı güçlendirmek için rota İtalya Serie B'ye çevrilmiş durumda.
Spezia'da forma giyen 23 yaşındaki Salvatore Esposito için Beşiktaş'ın 6 milyon euro artı bonuslar içeren bir teklif sunmaya hazırlandığı söyleniyor. Spezia'nın oyuncusunu bırakmaya sıcak baktığı ama bonuslarla birlikte rakamın 7 milyon euro civarına çıkmasını istediği belirtiliyor. Bu transferin işte o bahsettiğimiz olağanüstü genel kurul sonrası netleşmesi bekleniyor. Yönetim kulüpteki yetki paylaşımı ve stratejik planlamalar netleştikten sonra resmi adımlar atacakmış. Genç oyuncunun da Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı kulağımıza gelenler arasında. Esposito geçen sezon Spezia formasıyla 37 resmi maçta 7 gol atıp 10 asist yapmış, fena istatistik değil hani. Kanatlara da takviye şart. Siyah beyazlılar geçen sezonu Kızıl Yıldız'da kiralık geçiren ve bonservisi Stuttgart'ta bulunan Silas ile ilgileniyor. Afrika basınından gelen haberlere göre Kızıl Yıldız'ın 7 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmaması üzerine Beşiktaş, 26 yaşındaki bu dinamik oyuncu için hemen devreye girmiş. Silas geçen sezon Kızıl Yıldız formasıyla 15 maçta 5 gol 1 asist yaparken Şampiyonlar Ligi'nde de 8 maçta 2 gol kaydetmişti. Forvet hattı içinde gözler Fransa'ya çevrilmiş durumda. Monaco forması giyen Breel Embolo için Beşiktaş'ın transfer çalışmalarına başladığı konuşuluyor. Geçtiğimiz sezon sakatlığı nedeniyle uzun süre sahalardan uzak kalan 28 yaşındaki İsviçreli golcünün takımdan ayrılmaya sıcak baktığı belirtiliyor. Teknik direktör Solskjaer'in de Embolo transferine yeşil ışık yaktığı ve Beşiktaş'ın bu transferi uygun bir bonservis bedeliyle tamamlamak istediği ifade ediliyor. Tüm bu transfer hareketliliğinin ortasında bir de geleceğe yatırım var. Beşiktaş'ın 18 yaşındaki milli futbolcusu Mustafa Erhan Hekimoğlu bir yandan Yükseköğretim Kurumları sınavına YKS girerek eğitim hayatını ihmal etmezken bir yandan da Avrupa devlerinin radarında. Hatta Hollanda devi Ajax'ın Hekimoğlu için Beşiktaş'a 9 milyon euroluk bir teklifte bulunduğu ancak taksitli ödeme planı nedeniyle yönetimin bu teklifi geri çevirdiği söyleniyor. En önemlisi de teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in "Mustafa bizimle kalmalı, onun gelişimini burada tamamlamasını istiyorum" dediği ve transfere sıcak bakmadığı öğrenildi. Aynı şekilde genç yıldız adayı Semih Kılıçsoy'a da Avrupa'dan teklifler geldiği biliniyor. Anlayacağınız Beşiktaş'ta bir yandan deneyimli isimlerle yollar ayrılırken ya da ayrılma ihtimali konuşulurken bir yandan da yeni yıldızlar parlatılmaya, mevcut cevherler de korunmaya çalışılıyor. Kısacası Beşiktaş'ta hem saha içinde hem de yönetim katında inanılmaz hareketli günler yaşanıyor. Yapılan genel kurul, alınacak mali kararlar ve bunlara paralel şekillenecek transfer politikası siyah beyazlıların yeni sezondaki kaderini belirleyecek gibi görünüyor. Bakalım bu yoğun gündem Kara Kartal'ı yeni sezonda nerelere taşıyacak? Hep birlikte izleyip göreceğiz.